Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'tan merhabalar. yedi Ekim Salı günü. Akşam Kocaeli altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. yedi koşudan oluşan bir program, dolayısıyla tek bir altılımız bulunmakta. Gerçi böyle tek altılı olduğu zaman daha bence isabetli oluyor. Ee, diğer türlü çok fazla yorucu oluyor diğer koşular. Ee, birinci koşuyla beraber başlayalım. Kocaeli Kartepe yarışlarımıza. yedili plase birinci koşuda başlayacak. Handikap on dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte beş atın mücadelesinde burada iki tane isim ön planda. bir numaralı Uğurlu Ülgün ve iki numaralı My Dragon. Ee, geçen Uğurlu Ülgün'ü tek attık, geldi. Yine kazanmasını da bekliyorum. Muhammed Mir Bilgin'le bir numara bankomuzdur. Muhtemelen de iki numarada ikinci olacak gibi duruyor. bir iki arasında gözüküyor bu yarış çünkü bence. Biz bir numarayı tek tuttuk yedili plase oyunları için. İkinci koşuya geçiyoruz. Şart bir iki yaşlı İngiliz tayları ilk startlarını alıyorlar. bin iki yüz kumda on bir at mücadele ediyor. Burada galop olarak en iyi isim bence üç numaralı Egem. E, bu safkan Muhammed Mir Bilgin'le dereceli galoplarını yaptığı halde yaparsa kazanmasını beklerim. Fakat e, sonuçta şart bir yarışı ilk ayağa konulmuş. Sürprizle beklemek lazım. Çünkü bazen favoriler iyi koşamayabiliyor şart bir yarışlarda. E, taylar çünkü ilk defa koşuyorlar, heyecanlanabiliyorlar, e, iyi yer tutamayabiliyorlar. Burada rakip olarak yedi numaralı Still Strong'u görebiliriz Ali Yıldız'la. Fena değil galopları. Onun dışında iki isim daha önereceğim. altı numaralı Kings Power Masum Turan ve on bir numaralı Yumi Murat Keçeci. Sıralama bu yarış için e, şu şekilde oluştu. Kocaeli'nde üç, yedi, altı, on bir. Gelelim üçüncü koşu. Şart beş, ikinci ayak, yani bin dört yüz kumda start alıyorlar. Atlar favorimiz burada beş numaralı Dündarzade Tolga Yıldız. Rakibi üç numaralı Hızlı Emel Mehdi Altın. E, dört numara Müttefik Mehmet Kaya ve sürprizi de dokuz numaralı Çağgür Muhammed Mirbilgin. Sıralama beş, üç, dört, dokuz şeklinde oldu. Dördüncü koşu kısa vade yedi üç yukarı İngilizler iki bin metre mesafe kum pistte sekiz at mücadele ediyor. Burada bankomuz geliyor. üç numaralı Kusuri Vilyan Uğur Temur'la son kazandığı yarışıyla da e, burada kazanmasını bir kez daha bekliyoruz. üç numara tekimiz. Dördüncü koşu üçüncü ayakta. Gelelim beşinci koşuya. beşinci koşu ise handikap on beş üç yaşlı Araplar bin dört yüz kum sekiz at start alıyor. Favorimiz dört numaralı Sert Kaleli Mehdi Altın, üç numaralı Oğul Fatih Muhammed Mirbilgin, iki numara Görememeyi Mustafa Çiçek, bir numaralı Yalı Kızı Onur Öztürk. Sıralama dört, üç, iki, bir şeklinde oldu. beşinci koşuda sıralama dört, üç, iki, bir.
Altıncı koşuya geldik. Handikap on altı iki bin metre. Normalde sürprize müsait bir yarış tarzı handikap on altı ama çok fazla start almıyor. Yani sekiz atın koştuğu koşuda da çok fazla ganyan e, yükselmiyor doğal olarak. Burada favorimiz ve öncelikli safkanımız beş numaralı Kökşü var Mehmet Kaya. Rakibi yedi numara Kırmüjde Muhammed Mirbilgin. Daha sonra dört numara Mengis Oyalı Yıldız ve üç numara Rigel Onur Öztürk. Sıralama beş yedi dört üç şeklinde oldu. Son koşuya geldik. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyorlar. Baktığımızda on iki at start almakta ve favorimiz dört numaralı Bahisçi Muhammed Mirbilgin'le. Rakibi ise bir numaralı Naduh ve iki numaralı Bay Yağız gibi gözüküyor. dört bir iki bence yeterli burada. Ee, dileyenler belki beş numarayı da hani yeri olanlar sürpriz anlamında değerlendirebilir. onla Bugaşi'yi. Açıkçası benim önceliğim dört bir iki, yeri olanlar beşi de düşünebilir. Evet, Kocaeli için üçüncü ayakta üç numara bankomuz olarak bir altılı hazırladık. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni, yorumlarla desteklerinizi bekleriz her zaman olduğu gibi. Ee, onun dışında kendi düşüncelerinize göre tahminlerinizi yine bir gözden geçirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.